Saat şu an 10.30 ve ben hazırlanmaya yeni başlayabiliyorum. Ve hasta oldum balodan sonra. Şimdi nasıl hazırlanacağım hakkında o kadar hiçbir fikrim yok ki. Yani <laughs> zaten çok düzgün makyaj yapabilen bir insan değilim. Ama halledeceğiz bir şekilde. Saçımı düzleştireceğim sanırım. Normalde maşa yapacaktım da o riski alacak zamanım şu an yok. O yüzden düzleştireceğim. Neyse, ben şimdi gideyim de hızlı hızlı hazırlanayım. Hazırlandım. Şimdi okula gidiyorum. Önce sabah okulda, sonra akşam kültür merkezinde diploma törenimiz var ve ben bugün mezun oluyorum.
12. Burada mı?
Burada!
12. Burada mı?
Düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Sen de mi oldun?
Geleceğim yaylalar var mı beni soranlar?
Şimdi sabah bir okulda helalleşmemiz vardı. Akşam törenimiz var işte. Ben şimdi kuaföre geldim, saçımı yaptırdım, makyaj yaptırdım. Işığı da çok kötü bu arada. Nereye gideceğim, üstümü falan değiştirdim. Sonra işte kültür merkezine gideceğiz.
Neslihan Bilgin, Enes Ersoy, Musa Kalkan ve Büşra Çeliktaş. Belgelerini vermek için fizik öğretmenimiz Bilal Bulut'u buraya davet ediyorum. Geri sayım başlıyor. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Geleceğe merhaba. Haydi tekrar havaya.
Ve Selam arkadaşlar. Gecenin sonundan çekiyorum. Çok bölük bölük oldu sanırım videolar çünkü hani bir çekemedim. Oradaydım, buradaydım, telefonum annemlerdeydi falan filan. O yüzden birazcık böyle parça parça oldu. Ama hani bunları bana özellikle bana anı kalması için hani birleştirip atıyorum. O yüzden yani nasıl olduğunu şu an çok da önemli değil benim için. Ve ben bugün liseden mezun oldum. Çok garip, çok garip geliyor. Hiç bitmeyecek gibiydi. Lise benim için çok fazla şey ifade ediyor. Hayatımın en zor gününde yanımda gördüğüm bir sürü muhteşem insan vardı. Ve ben çok fazla şey yaşadım. Ve bilmiyorum, garip hissettim bugün kendimi bayağı. Umarım bundan sonraki hayatımız hepimiz için hayırlı olur. Böyle bir kapanış da yapayım dedim. Biraz da duygularımı aktarayım dedim. Bu video şu an bundan aylar sonra, yıllar sonra bilmiyorum ne zaman izleyen bir lise arkadaşım olur ama özellikle en yakınlarım, benimle özel bir şeyler paylaşmış insanlar. İlk başta size, sonrasında da 4 yıl boyunca aynı sınıfın havasını soluduğum, birlikte bir sürü şey yaptım. Daha sonrasında ise iyi kötü bir paylaşımım olan diğer tüm SİVAS Fen Lisesi 2023 mezunları, hepiniz iyi ki hayatıma girdiniz. Hepinize çok teşekkür ederim.